Adama bak. Mardin'i geziyoruz. Köye gideceğiz. Mısır'ı da yiyeceğiz. <laughs> Sen ne yaptın Fırat?
Spor yaptım, yemek yedim, duş aldım.
Orada ne vardı bugün?
Vallahi iyiydi, sakindi, güzeldi.
Güzeldi.
Sırt bacak yaptık.
Sırt bacağı. Bu, bu var ya, bu Kızıltepe'de araba kullanan her yerde kullanır.
Öyle.
Dünyanın öbür ucunda kullanır.
Trafiği Hindistan gibi.
Hindistan'dan da, Hindistan'ın boş ver, şoförler var ya, sürücüler hiç yani at arabasından inmiş, ehliyeti nasıl aldılar bilmiyorum.
Kasaptan mı terziden mi belli değil.
Ee, Yardımın dagırtiye.
Mesela tekrar söylesene. <laughs> Çekmedim.
Benim göğsüm sıkışmış. Nezleydim. Yeni <coughs> yeni iyileştim.
Adam
<coughs> Belediye binası.
belediye binasını geçtik az önce ya.
Hmm.
Aa, burada da var. Otopark var.
Bu camımız çok kirli ya. İçin, içinde su kalmamış şeyin sileceğin.
Kızıltepe'deyiz normal. Sen Ukrayna'dan direkt buraya geldin ya.
<laughs> Biraz.
Biraz kültür şok, şoku oldu.
<laughs> Adam fişek gibi geliyor.
Kızıltepe'nin şoförleri biraz çılgın.
Çılgın. Geç geç. Tabakhaneye bok yetiştiriyorsun. Aman be. Şu ileride market yok mu ya? Bir sakız makız bir şey alsaydım ya.
yüz bir var, bin var.
yüz bir mi? Hmm.
yüz bir var ama.
yüz bir. Benim favorim şok.
yüz bir. Şok mu? Şok yok.
This is fucking cheap man. <laughs>
Abi BİM'i geçiyoruz şu anda. O karşıda olduğu için gidemeyiz.
Hmm. This is fucking cheap man. Orada da var bak ileride. İleride sağda.
Bim'dir o.
İşte onu diyorum BİM.
Bim.
Park yeri var mı acaba orada?
Şuraya dururuz ya.
Estağfurullah. Küfür, küfür edeceğim de kamera çekimde.
Koy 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 koy. Yapıştır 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 bunu.
<laughs>
Bir de abi yapıştırsana.
Kim?
Ha buraya koysana.
Yo yasak orası ya.
Buraya yapıştır. Girelim bunu.
Ters yön. Şurada bir yer buluruz ya şimdi dur. Şuraya girmez. Şuraya, şurayı sorsak.
Akın Ocakbaşı. Katkılarından dolayı teşekkürler.
Hı hı.
Otobüsümüz.
Çek çek sen beni çek. Ben ineceğim de. Ben arabadan falan inince de çek. Arkamdan gel markete. Şöyle bir markete girelim bakalım ne var. Neredeydi market? Bin burası. Sen içecek bir şey mi istiyorsun yoksa?
Ne yapalım?
Hı. Habibi. Sen su mu içecektin?
Olabilir neden şimdi
Şur şuradaydı galiba. Su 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 su. Kafe Ekspres var bak. Su al, al su. Bunu mu içiyorsun?
Bu
Al. Ben burada bir şey yok ki. Dur dur. Ben bir şey istiyordum da ben de anlamadım ne istiyorum. Bakayım.
nasıl bir şey?
Şunu şunu alayım şu.
Nescafe.
Ekspres.
Tamam, o ne kadar? O da Red Bull'la aynı.
Aynı mıdır?
Mineralli şey var. Multivitamin içecek hangisi var?
Aromalı buzlu çay. Bu mudur? Soğuk kahve.
Tamam ara aynı bunu al. Bu ne?
Bu mokka'dır. Mokka latte.
Yok. Bak bu bunu al. Fesleğen tohumlu
Hmm, fesleğen. Nedir bu ya?
ya da karpuzlu.
Çok değişik bir karpuzlu mu? Yo ben bunu alayım ya.
Karpuzu acaba nerenin karpuzu?
Bu bu. Latte deneyeyim. Latte mi moka mı? Moka alayım. Neyse moka alayım. Ver suyunu.
Habibi.
Abi komple Kızıltepe. <laughs> Yok, bir şey olmaz, çek, kimseden çekinme. Hiç fark etmez.
Buradan çıkış ya.
Abi bizi de meşhur etmeyesin, gözünü seveyim.
Bir şey olmaz abi.
Yeterince zaten meşhuruz <laughs> olarak. Hoş geldiniz ama. Poşet olsun mu abla? Onlar ayrı değil mi? elli üç lira. Teması varsa
Yes sir. Al suyunu. Sen niye çekindin ya? Niye çekindin? Yok ya, millet herkes bakıyor sanki şeydir gibi. He? Millet herkes bakıyor o.
Kamu spotu kemerini bağlasana.
Kemerim zaten bağlı. Nescafe'mizi bir tadına bakalım nasıl bir şey. Oo. Güzelmiş. Geliyorum hacı. Eyvallah kral. Sıcak mı?
Yo soğuk. Ee, bayağı sıcak evet. Kızıltepe'deyiz ya o yüzden.
Hmm. Baba çek yoldan ya. Ehliyet yok, bir şey yok. Hmm. Habibi. Çok esiyor değil mi?
Bayağı esiyor.
Pencereyi biraz kapatayım dur.
Kahvesi bayağı iyiymiş ha. Moka. İyiymiş. Burada sınırı elli galiba. Hız sınırı var. Radar var mı buralarda?
Ne?
Radar. Hız sınırı.
Radar mı? Yok. E desem o bilmiyorum ya, var yok mu sanırım. Adam diyor bizi de meşhur istedim. Meşhur olsa ne olacak? <laughs> Yine bir kasiri var.
Kas. O o da kendine bir umut işte.
Daha büyük bir kasiri.
Burada eskiden trafik kontrol vardı. Şimdi var mı?
Ay desem bak var ha. Ee, bazen.
<laughs> Bas bas bas. Üstüne bas.
<laughs> Kapıya kıymıyorum. Allah Allah.
Sana dedim dikkatli yap.
Zaten.
Ama iyi pişmemiş arkası.
Ya
İyi pişmemiş o.
Ne olacak yersen?
Ya tamam bir şey olmaz da tadı güzel olmaz.
Hı, tabii mi? Ocakta pişirecek.
Cennetten dediler. Yeter, yapmıyorsun artık.
Ha?
Böyle mi yiyeceksin?
Ne yap yapıyor?
Böyle mi yiyeceksin?
Yok, pişiriyor işte.
İyi, oraya koy. Üstüne şey yap. Bu çok sıcak. Nar gibi pişmiş baksana. Ah. Hmm. Tuz olsaydı tuzu unuttuk. Hmm. Yanmış burası. Bakalım gimbal'ımız ne oldu? Sen koyacağız da. Aa, hata vermiş.